Çıkma kadar büyük bir münacat, Rabbin davasına sahip çıkma kadar büyük bir Kabe'yi tavaf, Rabbin davasına sahip çıkma kadar büyük bir ubudiyet, Rabbin davasına sahip çıkma kadar sabahlara kadar ağlama gibi büyük teveccüh ve tadarru yoktur. Rabbin davasına sahip çıkma. Onlar sözdür, bu fiildir. Davranışlarla bir inkiyattır. Rabbim ben senin davana sahip çıkıyorum. Ve çok tekrarına şahit olduğunuz İn tansurullaha yansurkum ve yusabbit akdamakum. Bir kere daha dinleyin. Siz Allah'ın dinine omuz veriyorsunuz. Rab sizi hizdan ve husranda bırakmıyor. Elinizden tutuyor, sizi sahili selamete çıkarıyor. Hadiste mervi şu husus var, onu size arz edeyim. Yunus bin Metta büyük peygamber. Nebiler Nebisi'nin onun hakkında iki mühim hadisi var. Birisi وَلَا تَكُنْ كَصَاحِبِ الْحُوتِ. Sen sahibi Hut gibi yani Yunus bin Metta gibi olma ayetinin tefsirinde belki ihtimal sahabe-i kiramın bir şey düşünmesine karşı buyurdular ki beni Yunus bin Metta'ya tercih etmeyin. Ah sultanım, bu ne tevazu, bu ne mahviyet. Beni Yunus bin Metta'ya tercih etmeyin diyor. Nebiler nebisi, mefhari mevcudat, insanlığın kendisiyle iftihar ettiği, kainatta yaratıldığından dolayı kainatın eteklerinin mücevherlerle dolduğu, Miraç sayesinde semaların eteklerinin mücevherlerle dolduğu sultanım diyor ki beni Yunus bin Metta'ya tercih etmeyiniz. Bir başka yerde diyor Yunus bin Metta'ya yeryüzünde kimseyi tercih etmeyiniz. Yunus bin Metta Ninova'ya gelmiş büyük peygamber. Rabbisinden müsaade gelmeden daha, kavmi için mukadder belaya maruz kalmamak için emsali peygamberler gibi taşlanacak, başlarına bela yağacak o mıntıkadan uzaklaşmak istiyor. Şerirlerin şerare meydana getirdiği yerde Cenab-ı Hak'tan gelecek bela ve musibetler oraya gelecektir. O birleşeceği yerde, şeririn şerriyle bela ve musibetin birleşeceği yerde bulunmamak için ayrılıyor. Ve sonra vapura biniyor, sonra Allah'ın takdiriyle denize atılıyor, sonra balık yutuyor, sonra La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez-zalimin. Hali hazırdaki durumunu, şahsi dünyasını ve istikbalini aydınlatacak üç cümleden ibaret, mübarek üç cümlelik bir dua ile Rabbimize tadarruğa başlıyor. Efendimiz buyuruyor ki, tadarru ta arş-ı rahmete, Cenab-ı Hakk'ın arş-ı rahmetine ulaştı ve arş-ı rahmeti ihtizaza getirdi. Melekler dediler ki, Ya Rabbi bu inilti çok derinlerden zayıf bir inilti geliyor. Bu ne iniltidir böyle? Bu ne iniltidir buraları velveleye verdi. Bu ne iniltidir ki feleği semeyi velveleye verdi.
Derler ki, Cenab-ı Hak buyurur ki, o benim Yunus bin Mettam, şu derinden derine rehavet zamanında sana yalvaran Yunus bin Metta mı ya Rabbi? Hani her şey yerindeyken sana duayı ve tadarruyu bırakmayan, sen o Rab'sin ki geniş zamanda sana dua edenleri dar zamanda hizan ve husran içinde bırakmazsın. Bu senin o Yunus'un mu ya Rabbi? O benim o Yunus'umdur buyurur Cenab-ı Hak. Meleğin anlayışı, meleğin düşüncesi, geniş zamanda Rab'be yalvaran, tadarru eden, bir lahzacık dahi olsa ondan kopmaya tahammülü olmayan insanlar, dar zamanda Rabbim onu terk etmiyor. Ve buyuruyor ki eğer bizi tesbih etmeseydi, kıyamete kadar orada kala kalacaktı. Ama biz sahili selamete attık, şecere-i yaktin altında ona göreceği şeyi Ayetül Kübra'yı gösterdik. Rabbin vefasına hizmetle sığının. Geniş anda onun davasına omuz verin. Şunu yaptık, bunu yaptık, yeter artık demeyin. Zinhar dun himmetlik kuyusuna düşmeyin. Daima semalarda pervaz ediyor gibi, gökleri bile indirip yeryüzünde göklerden parçalarla bir bina, bir saray yapma, Allah'ın inayet ve iktidarıyla, kuvvetiyle inşallah düşüncemiz içindedir deyin. Himmetinizi âli tutun ve daima Rabbimizin dinine hizmette, hizmetin yanında bulunun. Rabbim sizin şevkinizi söndürmeyecek, aşkınızı söndürmeyecektir. Yunus bin Metta'yı terk etmeyen, mağarada nebisini bırakmayan, Hz. Musa'yı Firavun'un eline teslim etmeyen, Hz. Mesih'i gaddarların, cebbarların eline teslim etmeyen Rab, sizi hizdan ve husrana terk etmeyecektir. Şevkinizi, aşkınızı söndürmeyecektir. Rabbim hizmette şahlanmış arkadaşlarımıza bir kat daha şevk, aşk, heyecan lütfederek ebedlere kadar bu istikamette koşmaya onları muvaffak